Merhabalar dostlar, arkadaşlar grafiğe geçmeden önce şöyle bir habere bakalım. Yalnız bir şey dikkatimi çekti arkadaşlar. Sporla aram çok iyi değildir ama bakın şurada Fenerbahçe logosu var. Üzerine 1, 2, 3, 4, 5 tane yıldız var arkadaşlar. Sanki sadece Galatasaray'da 5 yıldız var diye hatırlıyorum ben ama yani o da nereden haberim var arkadaşlar? Twitter'da 5 yıldız sahibi olduk falan, ilk sahibi olan biziz falan gibi ama Galatasaray'ın 4 müydü 3 müydü ondan çok emin değilim ama bir gariplik var gibi geliyor diyelim ve habere geçelim arkadaşlar. Şimdi haber ne arkadaşlar? 22 Mayıs 2025 saat 18.14'te gelmiş kamu aydınlatma platformuna. Fenerbahçe Futbol AŞ sermaye artırımı işlemine ilişkin bildirim. Anladığım kadarıyla arkadaşlar faturayı hisse sahiplerine kesmişler gibi gözüküyor. Benim gördüğüm kadarıyla başarıyı değil başarısızlığı, şampiyon olamamasını başarısızlık olarak nitelendirdiğimden dolayı söylüyorum. Yoksa başka bir şeyden kastım yok. Şimdi bakın bedelli sermaye artırımına ilişkin yönetim kurulu kararı. Bedelli sermaye artırımı biliyorsunuz küçük yatırımcı hiç sevmiyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ha, hisse yükselmez diye bir durum söz konusu ya arkadaşlar. Hisseyi valla bazen öyle pompalıyorlar ki bu hisseden kastedilmiyorum arkadaşlar. Yani çünkü bedelli sermaye niye? Şirketin kendine yetemediği intibasını doğuruyor veya yatırım yapabilecek çok ciddi ne diyeyim çok büyük yatırımlar yapacak acil sermaye ihtiyacı olduğu. Yani şirket belki ileride büyüyecek anlamında konuşuyorum. Ya bunlardan olduğu zaman arkadaşlar yani küçük yatırımcı kardeşim başka adam yok git bankadan al kardeşim benimle ne uğraşıyorsun diyor. Hisseyi satabiliyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Şimdi buradan baktığımız zaman az buz da değil %400 bedelli sermaye artırımı ki zaten yeni oldu bir tane hatırladığım kadarıyla bir %400'e rüçhan hakkı 2 TL miydi öyle bir şeydi arkadaşlar, çok emin değilim ama sanki yeni olduğu gibi ama çok da bakmadım açıkçası, sadece haberi gördüm hemen yapıştırdım. Burada tabii ki arkadaşlar hani bedelli sermaye artırımı kimse sevmediği için biraz sıkıntılı bir durum söz konusu. Şimdi bak psikolojik olarak finansal açıdan demiyorum. Şimdi buradan arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla hemen şöyle biraz daha bakalım. Hissede arkadaşlar bir yukarı yönlü bir hareket var mı? Açıkçası evet, bir yukarı doğru bir trend hareketi var. Ne zamandan beri? 2022'den beri gelen bir trend hareketi var arkadaşlar. Hatta 2020'den beri devam eden bir trendimiz var, yükseliş trendi. Hisse şu anda dinlenme modundayken 2024'ün 10. ayından itibaren garip bir şekilde arkadaşlar 5. aydan itibaren başından ve hızlı bir şekilde yaklaşık olarak hemen yüzde kaç yükselmiş? Yani baktığımız zaman artık şampiyon olacak umuduyla mı yükseldi bilmiyorum ama %43.56 yükselmiş arkadaşlar yaklaşık 20 günde. Tabi artık ne yapar ne eder bilmiyorum ama son 7-8 günde ciddi bir hacim de oluşmuş gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani açıkçası yarın bakacağız durum nedir ne değildir. Aşağıda destek noktamız Bollinger Bandı'nın orta noktası 49 lira 63 kuruş. Yukarıda da arkadaşlar geçemediği nokta 60 liranın üzerine kapatırsa da hisse yeni zirveleri 85 lira tekrar zorlayabilir arkadaşlar, en son zirveleri. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.